Herkese merhaba arkadaşlar. Benim gibi bazı şeyleri keşfetmeyi, yeni bir şeyler öğrenmeyi seven biriyseniz ve kendi web sitenizi kolayca yapmak istiyorsanız bu video aslında size göre ve bundan sonraki videoda özellikle sizin için arkadaşlar. Ama bu videoda ilkin web tasarım terimlerinden bahsedeceğim. Diğer videoda da arkadaşlar web tasarımın bazı hazır yazılımlarla nasıl kolayca yapılabileceğini anlatacağım. Ama ilkin özellikle siz de belki internetten bakmışsınız, bazı terimleri anlatmak istiyorum. Domain, hosting, com, net, org gibi uzantıların ne anlama geldiğini ve ne işe yaradıklarını anlatayım. Kısaca ve anlaşılır bir şekilde anlatayım. Domain dediğimiz şey arkadaşlar sizin alan adınız, yani markanızın ismi. Hosting dediğimiz şey de sizin bilgilerinizin kaydedildiği bir flash bellek düşünün. Bu e, flash belleğe sizin internet sitenizin görselleri, H T M L kodları ya da P H P kodları, metinler, işte yazı tipleri, yazıların kalınlıkları, incelikleri gibi bazı özelliklerin kaydedildiği bir flash bellek düşünün. Bazı firmalar bunları ücretli bir şekilde kendi müşterilerine sunuyor. Buna da hosting diyorlar arkadaşlar. Size bir alan e, veriyorlar ve bu alanı ücretli bir şekilde sunuyor. Firmalar genelde yedekleme işlemi yapıyor ve siteniz saldırı altında, altındaysa bununla ilgili de çalışmalar yapabiliyorsunuz. Çeşitli sitelerden de destek alabiliyorsunuz yani. Kendi e, hosting firmanızdan e, destek bölümünden destekler de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bazı e, web site uzantılarına. Özellikle com, net, org, edu, gov gibi terimlere. Bunlar arkadaşlar uzantıdır. En fazla şu an piyasada kullanılan uzantılar com, net, org'tur eğer ticari bir sistem sahibiyseniz ve bazı kurumlar, özellikle üniversiteler, sizin de bildiğiniz gibi edu uzantısını kullanır. Edu dediğimiz şey arkadaşlar education, yani eğitimin İngilizcesinin kısaltılması ve üniversiteler dünya genelinde de böyledir. Edu uzantısını kullanır. Farkındaysanız devlet kurumları da gov uzantısını kullanır. Gov da arkadaşlar government, yani devlet anlamına gelen İngilizce terimin kısaltılması ve devlet kurumları da gov uzantısını kullanır arkadaşlar. Com dediğimiz şey İngilizce ticari manasına gelen bir terimin kısaltılması. Net dediğimiz şey network. Org, de, org dediğimiz şey organizasyon gibi bir e, kavramın kısaltılmışı arkadaşlar. Genelde ticari firmalar Com ve net'i kullanır. Vakıf, dernek gibi e, kuruluşlar org'u kullanır arkadaşlar. Dediğim gibi üniversiteler edu, devlet daireleri de gov uzantısını kullanır arkadaşlar. Sizin ilk başta eğer ticari bir firmanız varsa com ve net gibi uzantılara bakmanız lazım arkadaşlar. Bunu da internetten domain sorgulama yazıp herhangi bir firmadan domainleri ya da kullanmak istediğiniz markanızın ismini arattıracaksınız. Alınmışsa com alınmışsa net'e bakacaksınız. Net alınmışsa org'a bakacaksınız gibi arkadaşlar. Diğer videoda da ben bunun hazır yazılımlarla nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Özellikle başlangıç seviyesinde bir video olsun istedim. Bazı terimlerin ne anlama geldiğini anlatmak istedim arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.